Evet. Tekrardan All Star Battle R ile karşınızdayım. Bugün evet <laughs> her All Star Battle videosunda yaptığımız gibi Tournament oynayacağız. Çok video çekesim geldi. Evet, bir süre çekmedim. Yani iki ark çektim hemen boşladım sandınız falan. <laughs> Bu şekilde. Az önce arkadaşımla konuşuyordum. Ve dedim ki ben video çekeceğim. Hangi karakterle oynayacağımı sen belirle. O da dedi ki Yoshikage Kira. Ben de dedim ki tamam. Ve bugün Kira Yoshikage ile birlikte Tournament modunu yapacağız. Ha, bunun hiç kostüm yokmuş. Bu arada ilk All Star Battle sesli videom. Normalde sesli yapmayacaktım. Random yapacağım. Stone Ocean geldi. Kimler var? Valentine. Iy, Shigechi var ya. Iy, Hol Horse var. Ben ne yapacağım? <laughs> Hiç sevmiyorum şu karakteri. Aşırı uzaktan vuruyor. Shigechi de neredeyse aynı. Fugo çok sorun değil. Koichi'yi zaten yeneriz. Valentine gelse kemikleri toplamak için uğraşacak. Bot olduğu için yapacağım bir şey yok. Normalde online oynayacaktım ama internetim şu sıralar gerçekten berbat. Ya Shigechi kazandı bir de. Hadi kazanmamız mübarek olsun. Merak edenler için oyunu oyun koluyla oynuyorum, haberiniz olsun. Çok hızlı silah çektim. Sonraki videoda muhtemelen Part 3'ün tarot kartlarından sipariş ettirdim. Onlara göre yapacağım. Şimdi ben buna ne yapacağım? Uzaktan uzaktan. Tamam. Pat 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 pat. Güm. Oo. Sen şuraya geç evlat. Kolaydı. Bak. Video dışında şu Hol Horse'a her zaman yenilirim. Bak videoyu geçtim, olanları görüyor musunuz? <laughs> Eat this. Heh, tamam. Geç şuraya.
Nasıl patlatıyoruz biz bunu ya? Bir dakika. Command list. Stun mode. Calm and cool. When down. Aa, aa. Bunu yere düştüğü zaman yapabiliyormuşuz. Deneyeceğim. Tabii salarsa beni.
なるほど。弱い。
Bunu yere düştüğü zaman yapmamız gerekmiyor mu? Oyun bozuk hocam. Heart Attack'ı basacağım. Bunu hiçbir karakter savuramıyor. Kaçmadığı sürece yani, bilmiyorum.
シアーハートアタックに。
Jack Demon Knife. Uy. Boom. Dramatic finish. Huh.
いや、私の
Neredeyse her karakterin şu finish sahnesini falan hep düzenliyorum. Bazıları hoşuma gitmiyor çünkü. Yalnız yeneceğimi hiç düşünmemiştim ya. <laughs> Aa, Koichi kazandı. Ben Hugo'nun kazanmasını beklerdim. Kim kazanır? Bence Esilis kazanır. Ah be, Shigechi kazandı. Aa. Hoşuma gitmedi ama bu.
ボタンのついた上着は置いてきたよ。後で取りに。
Ha, aynı sezondan iki kişi.
始末してからね。
Rastlantıya bak. Sandalyem çok gıcır diyor ya. Aşırı sinir bozucu. Aa, boyu küçük ya. Elime alacağımı düşünmemiştim. Uy.
まずい。なるほど。なんであろうと爆弾に、なん
Ha ha ha.
であろうと爆 弾に逃がせないな。
Gel gel.
すごくパワーが弱かった。
Your power is powerless. Uy. Koichi hayırdır?
木っ端みじんに消し飛ばしてやる。
Güm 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 güm. Pat. Bunu her seferinde yapacağım bu arada.
私を見習いたまえ。
Tamam, bunu basacağını biliyordum.
私を見習いたまえ。
Pat. Kolaydı hocam.
助かりたいかい？ダメダメダメダメダメ ダメダメ。
Dame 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 dame. Bununla başlamak her zaman iyidir. Tamam, bunu basacağını biliyordum. Sürekli bunu basıyor çünkü.
私を見習いたまえ。
なんであろうと
Şuraya gelsene. Aa, dur. Dur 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 dur.
私を見習いたまえ。
Uy. Hayır. Skill basıyordum, o sıra olmadı. Kapo. Oha.
まずい。
Aa, aa. Aa, skill basamıyorum. Sürekli eğildiğim için. Heh, güzeldi. Aga sal beni.
であろうと爆弾に変え。
Heh, patla.
なんであろう。
Bunun menzilini ayarlayacağım bir saniye.
甘い。なんであろうと爆弾に。シアハートアタック。
Tamam, bu da bitti.
血を見ろ。
Kochio Miro.
シアハートアタック。
Uf, çok havalı.
弱点はない。狙った標的は必ず仕留める。
Kira Yoshikage gerçekten en sevdiğim karakterlerden biri. En sevdiğim karakter de Funny Valentine'di bu arada. Sonraki video için topluluk kısmında oylama paylaşacağım. Hangi karakterde oynamamı istiyorsanız oradan oy verebilirsiniz. Tabi şıkta bulunanlardan. Sıra Shigechi'de. Hiç sevmiyorum şunu ya.
君は死ななくてはならないんだ。目撃者は生かしておけないよ。
Bugün Kira Yoshikage ile oynadık. Sonraki bölümde de Kosaku Kawajiri ile mi oynasak? Yeni Kira oluyor ama.
私を見習いたまえ。
Kol takıldı, kol takıldı.
なんであろうと爆弾に変え。
Patla.
すごくパワーが弱かった。なんであろうと爆弾、なんであろうと爆弾、なんであろうと爆弾、
Allah Allah. Hayır ama sen basma şunu ya. İşte bak bu yüzden sinirim bozuyor bu.
まずい。木っ端みじんに消し飛ばしてやる。
Vallahi çok gıcık bir karakter ya. Allah Allah. Şunlara bak. When down. Ya ben bunları hiç yapamıyorum ya. Ha. Ha.
戻ってこい。
Ha. Shigechi bir sal da yapalım ya şunu.
まずい。なるほど、なるほど。
Seni bir şuraya atsam var ya. Ha şeymiş ya. Ha vallahi mı? Ah parmağım.
助かりたいかい？
Josuke. Dame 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 dame. <laughs> Çok iyi ya.
私を見習いたまえ。
Bak hem hasar vurmuyor çok fazla. Hem de hani stunlıyor. Gıcık bir şey ya. Daha fazla şey var mı? Yok, down'ları kullanmayacağım. Calm and cool. Ya bir dur be. Ha, bu şey. Hayır. Oh. <laughs> Harekete bak ya. Vallahi özürlü şu Shigechi. Hiç sevmiyorum. Shiba. Tam hard attack basabilirim artık. Kaçma kaçma hiç.
血を見ろ。シアーハートアタックに弱点はない。狙った標的は必ず仕留める。
Tamam. Bu da bitmiştir. Kazandık tournament'ı.
これで今夜もくつろいで熟睡できるな。
2000 para veriyor. Tournament mode para kazanmak için gerçekten çok güzel bir şey. Ben tüm paramı buradan kazandım video çekerek. Evet. Continue. Aa, play again'e tıkladım yanlışlıkla. Her neyse. Video izlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz.